Merhaba, bugün hafif Alinazik yapıyoruz. Bu tarif öyle bir tarif ki diyet olduğuna inanamayacaksınız. Mükemmel olacak. Bana güvenin. İlk aşamada patlıcanlarımı yıkadım. Ocağımı açıyorum ısınması için. Bu arada patlıcanları kuruluyorum bezle ve üzerine bıçakla delikler açacağım. Bu delikleri açmamın amacı hem patlıcanın pişerken patlamaması hem de içinin iyi pişmesi. Her yerine bol bol delikleri açıyorum. Ve patlıcanları ocağın üzerine yerleştiriyorum. bir, iki, üç ve dört. dört tane kemer patlıcanımı ocağa yerleştirdim. Başından ayrılmıyorum. Çevire çevire yavaş yavaş pişiriyorum. Dışı yanar gibi olursa altını biraz kısın ama çok çok kısık yapmayın, yoksa köz etkisini elde edemezsiniz. Bu işlemi fırının ızgara bölümüyle de yapabilirsiniz. Yine aynı şekilde delik açıp üst rafı sadece çalıştırıp, e, ızgarayı çalıştırıp yukarı yakın bir şekilde yerleştirip yine çevire çevire pişirebilirsiniz. Pişen patlıcanları kenara aldım. Ve dilerseniz poşete geçirebilirsiniz patlıcanlarınızı. Bu soymanızı kolaylaştıracaktır. Ben sıcakken soyabiliyorum. Elim alışkın ama sizin eliniz alışkın değilse lütfen denemeyin. Hiç gerek yok böyle şeylere. Soğutun, o şekilde soyun. Patlıcanı bu şekilde de soyabilirsiniz. Bir diğer yöntem de dikine ortadan ikiye kesip kaşıkla içine oymaktır. İki şekilde de çok güzel çalışır. Kabuk kalmamasına dikkat edin, acılık verecektir. Patlıcanlarımı soymayı tamamladım. Şimdi doğramaya geçeceğim. Patlıcanı tahtama alıyorum. Sap kısmını kesip atıyorum kenara. Şimdi minik minik doğrayacağım. Önce biraz kaba bıçak darbeleri veriyorum patlıcana. Biliyorsunuz altı biraz püremsi bir kıvamda. O yüzden ne kadar iyi doğrarsanız o kadar iyi. Birazcık kabaca doğradım. Sonra bıçakla çap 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 gelişigüzel vura vura patlıcanları inceltiyorum. Gerçekten kolay bir işlem, görüyorsunuz. Bir karıştırma kabına doğradığım patlıcanları alıyorum. Sıra sarımsaklı yoğurt kısmına geldi. Ben direkt tek kapta yapıyorum. Yoğurdu ayır, ayrı yapıp üzerine ekleyebilirsiniz. sekiz yemek kaşığı, bir su bardağı kadar yoğurdu ekliyorum. Göz kararı da yapabilirsiniz bunu.
İçine iki diş ezilmiş sarımsak, iki üç çay kaşığı kadar da tuz ekliyorum. Kaşıkla iyice karıştırıyorum. Tek kapta yaparsanız sarımsağı iyi karıştırmaya özen gösterin. Olmaz yapamam diyorsanız yoğurdu ayrı hazırlayabilirsiniz. Size kalmış. İyice homojenize ediyorum karışımı. Böylece altıyla işimiz bitiyor. Geldik etli karışıma. iki yemek kaşığı zeytinyağını tavama alıyorum. İçine bir tane minik minik doğradığım kuru soğanı ekleyip kavurmaya başlıyorum. Biberimi ilave ediyorum. Kapya biber olabilir, sarı, yeşil, nasıl isterseniz benim gibi karışık da kullanabilirsiniz. Biber ilave ettim ve sotelemeye devam ediyorum. Orta ateşteyiz bu arada. Orta yüksek arası. Sebzelerim yumuşadı. İçine tavuğu ilave ediyorum. Böyle minik böyle tantuni gibi doğranmış tavuk kullanabilirsiniz. Kıyma şeklinde kullanabilirsiniz. Tavuk yerine hindi kullanabilirsiniz. Biz şimdi hafif yapmak istiyoruz ya. Danayı tercih etmedim ama az yağlı dana kıyma da kullanabilirsiniz bu tarifte. Hepsi işler. Yine soteleyerek devam ediyorum. Tavuğum pişti, beyazladı. Domates salçası ilave ediyorum. Mevsimindeyken domates de kullanabilirsiniz. Taze domates, biber salçası kullanabilirsiniz. Karışık kullanabilirsiniz. Bu biraz damak tadınıza kalmış. Salçayı ilave ettim, karıştırıyorum. Artık yemeğim pişti, altını kapadım. Ocaktan almadan biraz içine tuz, bir çay kaşığı, bir, bir buçuk çay kaşığı gibi karabiber, bir çay kaşığı kırmızı acı biber, pul biber de olabilir bu tabii ki. Bir çay kaşığı kekik ve çok çok az köri ilave ettim ben. Etmek zorunda değilsiniz, kimyon koyabilirsiniz. Baharat kısmı tamamen damak tadınıza kalmış. Ve bunu iyice karıştırıyorum. Ve iç harcıyla da işimiz tamamlandı böylece. Gerçekten pratik bir yemek. Servise geldi sıra. Ben bu yemeği ekmeksiz koca bir porsiyon yiyorum açıkçası yanında salatayla. Ve gayet de diyet oluyor. Yani inanamıyorsunuz buna. Şimdi bolca patlıcanlı karışımdan tabağıma koyuyorum.
Bu karışıma hiç yağ koymadık. Biliyorsunuz sadece yoğurdun yağı var ama sarımsakla, tuzla, o köz tadıyla gerçekten lezzetli bir şey elde ediyoruz. Çok kalori almıyoruz. Geldik üstteki karışıma. Bu karışımda da tavuk kullandık. Protein oranı yüksek, kalorisi düşük, az yağ kullandık. Baharatla, salçayla, biberle, soğanla tat verdik. Gerçekten öpün, yanınıza koyun, yatın, uyuyun. Yani öyle bir yemek bu. Ve diyetteyken misafiriniz varsa da çok iyi bir alternatif. Kimse diyet olduğunu düşünmeyecek bile bu yemeğin. Afiyet olsun. Umarım denersiniz. Yorumlarınızı benimle paylaşın beğenirseniz. Hoşça kalın.